Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Emine, şu düştüğümüz hallere bak, ne yapıyoruz?
Şşt, susun. Kurşun dökülüyor.
Duydunuz anam kuzu. Kapatın çenenizi.
Dikkat buyurun. Hazırsanız döküyorum kurşunu.
Tok hocam. Tok.
Tok tok.
Tok hocam, tok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bırak, bırak, toprak.
Oy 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 oy.
Rahat dur aşağı.
Seslere bak seslere, Allah'ım ne göz varmış bizde ya.
Ne oldu ya? Bitti mi?
Allah'ım yarabbim.
Ya acımadı ki.
Ya iyi tutun, gerin çarşafı.
Tamam tamam Emine, gel dur çarşafı. Tamam tamam girdik.
Euzu bi kelametillahi ve tammati ve min şeytani ve hammati ve min külli aynin lamme. Bismillahirrahmanirrahim. Anam, anam, anam.
Emine, nasıl çok göz var mı? Söyle bana.
Ya olmaz mı? Herkesin nazarı üzerimizde ya. Hocam sen bilmezsin bu ne lanet bir köylüdür. Hepsinin nazarı üzerimizde.
Gözü olan gözü çıksın.
Çıksın.
Vah, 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 vah.
Çok mu kötü şeyler görüyorsan hocam?
Hilmiye, senin bu oğlunla gelinini çok kıskanmışlar. Bunlara yapmadıkları büyük almamış.
Duydun mu Teyyar? Ben sana söylemedim mi Emine?
Söyledin ana, söyledin.
Hocam peki bu bizimkinin niye çocuğu olmuyor acaba, orada belli midir?
Efendim, senin bu oğlunun zürriyetini kapatmışlar.
Zürriyetini mi kapatmışlar? Kim kapatmış?
Abuk subuk konuşmayın milletin içinde. Ne diyor zürriyet müriyet?
Teyyar doğru söylüyor hoca hanımefendi.
Bunların hepsi doğru. Doğru olmasa bu kurşun böyle egri bügri olur mu? Bak tuhaf tuhaf garip garip hallere girmiş değil mi hocam?
Peki hoca hanımefendi, bundan kurtulmanın bir çaresi var mıdır acaba?
Vardır tabii. Şimdi beni çok iyi dinleyin hepiniz. Bak Hilmiye, birincisi sen bu zürriyetsiz oğlunu alacaksın. Bir tane aktara gideceksin. Oradan 7 çeşit ot alıp böyle bir macun kaynatacaksın. Ben sana detayları sonra anlatacağım.
Tamam hocam, sen ne dersen onu ederiz.
Ya ne demek ne dersen onu yaparız ya. Ne diyor yani, ben yemiyorum ot böcek möcek. Neymiş macun, istemiyorum öyle şeyler.
Teyyar, karışma. Kafasını karıştırma. Ne derse onu yapacaksın. Siz devam edin hocam.
Siz ikiniz Bu gece 7 çocuklu bir evde kalacaksınız. Dedim bitti.
Yok artık ebengun şalvarı.
Şşş, konuşma. Hoca hanım ne derse yapacaksın.
Yedi çocuklu evi nereden bulacağız?
Ya buluruz Hilmiye, buluruz ya. Yeter ki bu bizimkinin zürriyeti açılsın.
Ya baba yeterdir da. Ayıp herkesin içinde zuriyet zuriyet.
Konuşma. Buyurun hocam siz devam edin. Hocamızın kafasını karıştırma. Devam edin hocam.
Sen Muhtar Ali. Gelelim senin üstündeki nazara.
Bende nazar var değil mi hocam? Bende nazar var arkadaş ya. Nazar var bende ya.
Olmaz mı? Hem de en beteri vardır kızım.
Karun doğru söylüyor. Bugünlerde senin işlerin çok kötü gitmiş.
Ya hocam yani öyle böyle değil yani çok kötü gitti yani. Yani mesela son zamanlarda hiç anlayamadığım bir şekilde ben nezarete düşmeye başladım. Yani içeri düşmesem kendimde bir eksiklik hissediyorum yani o derece. Bak. Ya arkasından bu bizim salak Cavit'e para kaptırdım. Arkasından muhtarlık seçimleri geldi, kaybettik. Yani tam kaybetmedik de yani eş muhtar olduk falan ama bu bizim kadın yani bir tane daha oy satın alacaktı. Alamadı. Onu da işte bağladılar bir tarafını. Anlamadık nazarını mı bağladılar, neresini bağladılar. Eş muhtar olarak.
Neyse neyse lafı uzatmayalım, lafı uzatmayalım. Bak şimdi Muhtar Ali, üzerindeki nazarın kırılmasını istiyorsan 7 tane fakiri doyuracaksın.
7 tane fakir doyuracaksın babacığım. Oh canıma değsin.
Fakir mi? 7 tane mi? Şart mı?
Şarttır dedim bitti.
Teyyar, geç kalıyoruz. Hadi biz kalkalım.
Evet, biz gidelim artık. Geç kalacağız. Hadi bize müsaade.
Nereye?
Ya nereye olacak daha işte? Minibüse çıkacağım ana.
Kızım sen nereye?
Ben de kültür merkezine gideceğim.
Allah Allah, arkadaş bu ne kültür merakıdır anlamadım ya.
Teyyar minibüsü bekletsen, hocam efendiyle işim bitince ben de geleceğim.
Tamam tamam haydi.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Yani bu fakirleri doyurmak şart mıdır yani? Neticede fakirler.
Şarttır. Dedim bitti.
Ya Emine nereden çıktı bu kurşun dokma işi?
Ya şimdi bizim bu 7 çocukla evde kalacağımız doğru mu?
Evet, kalacağız. Sen şükret bari o macundan yemeyeceksin.
Ya haklısın vallahi o da doğru ha.
Neyse karıcığım neyse sen boş ver hadi. Git dersine geç kalma.
Tamam haydi Teyyarım görüşürüz akşam.
Nerede kaldın Teyyar? Seni bekleyip duruyoruz.
Ya ne olmuş yani? Ha arabanın dışında beklemişsin ha içinde. Geliyorum işte.
Oldu hadi aç kapıyı da binelim.
Açıyorum bak bakayım açıldı mı?
Kalkmadık.
İyice İngilizlere benzedik biz de.
Geldik Tayyarım geldik. Buyurun hoca hanımefendi.
Allah'ım ya. Tamam haydi binin.
Mr. Tayyar, two person please.
Anlamadım.
Two person please dedim, duymadın mı?
Allah'ım ya Rabbim. Lan ne kadar meraklı mısınız siz İngilizceye ya? İyi. Al bakalım. Bu da manenin üstü.
Ne manisi?
Ne oldu ihtiyar? Çalışmadığın yerden geldi değil mi? Money para demek. Paranın üstü.
Hayırdır Hilmiye Hanım, kasabada ne işin var?
Bir şeyler alacağım.
Mesela ne alacaksın?
Sana ne canım, ne alacaksam alacağım.
Hoca size kurşun dökmeye gelmiş öyle mi?
Kana meraklı siz ya. Ne meraklı bir köydür bu ya.
Kurşun mu döktün hoca?
Ne döktüyse döktü. Sana ne canım?
Niye döktün?
Göz vardı da ondan.
Bunlar da kimin gözü olacak?
Sadece o değil ha. Ha bu da zürriyetsiz ondan.
La kadın yeter daha. Ne kadar meraklı mısın benim zürriyetime? Herkesin içinde dama böyle. Vallahi atacağım arabadan ha.
Tüh zürriyetsiz, ver paramın üstünde inelim.
Vallahi yararım kafanı ya. Vermiyorum ulan.
Tamam.